Taşıt hareketleri ve dirençler. Şimdi bir aracın motor gücünden kaynaklı olarak kazandığı bir çekim kuvveti vardır. Bu çekim kuvveti aracı harekete başlatır. Bir de bu harekete karşı olan dirençler vardır. Motor gücünden elde edilen çekim kuvveti aracın ilerlemesini, şu şekilde ilerlemesini sağlamaya çalışırken harekete karşı dirençlerse bu kuvvete karşı aracın hareketini engellemeye çalışan kuvvetler, dirençler olarak karşımıza çıkıyor. Yani tam tersi yönde araca etki eden kuvvetlerimiz. Bunlardan bir tanesi hava direnimi. Hava aracın ilerlemesine karşı bir engel oluşturur. Sonra şurada tekerlerin olduğu yerde bakın, tekerle asfalt arasındaki sürtünmeden kaynaklanacak bir yuvarlanma direnimimiz var. Eğer araç yokuş yukarı çıkıyorsa, bakın aracın kendi kuvvetini şöyle G olarak aşağı doğru çizersek, şöyle yola dik bir tane eksen çizersek, bu durumda şu şekilde bir eğim direnimimiz olacak. Bu yokuş yukarı çıktığı durumda tabii bu eğim direnimi bu şekilde etki edecek. Eğer araç yokuş aşağı iniyor olsaydı eğim direnimi tam tersi yönde olacaktı. Yani motorun çekim kuvvetiyle aynı yönde etki sağlamış olacaktı. Bu üç direncin haricinde e, kurp direnci ile eylemsizlik dirençleri de var. Kurp direnci yatay kurplarda aracın yatay kurpla tekerlerinin dönmesinden kaynaklı olarak oluşacak bir e, direnimimiz var. Son olarak bir de aracın hızlanması esnasında karşımıza çıkan bir direnç var. Bu da eylemsizlik direnci olarak adlandırılıyor. Şimdi bunları detaylı olarak görelim. Hepsinin formülleri nedir? Bunlara bir bakalım. İlk olarak yuvarlanma direncimiz, yani taşıt lastiklerinin kaplamaya temas ettiği noktada meydana gelen sürtünme sonucundaki dirençtir. D Y eşittir mü R çarpı Q olarak verilmiş. Burada D Y dediğimiz yuvarlanma direnci kilogram cinsinden. Q dediğimiz taşıtın ağırlığı, mü R dediğimiz ise yuvarlanma direnç katsayısı. Bu katsayı bazen kilogram bölü kilogram olarak veriliyor, bazen kilogram bölü ton olarak veriliyor. Tabii bu direnç hangi türden veriliyorsa taşıtın ağırlığını da o türden almamız gerekiyor. Yani kilogram bölü kilogramsa taşıtın ağırlığını da kilogram olarak almamız gerekiyor. Ama kilogram bölü ton olarak verildiyse taşıtın ağırlığını da ton cinsinden yazmamız gerekiyor formül değerine. Böylece yuvarlanma direncini kilogram cinsinden bulmuş olacağız. Burada tabi yuvarlanma direnci sürtünme ile alakalı olduğu için mü R değeri aracın hızına göre iki farklı şekilde belirleniyor. Bir, aracın hızı elli kilometre bölü saatten küçük ise, bir de elli kilometre bölü saatten büyükse iki farklı şekilde belirleniyor. Şimdi küçük olduğu durumlarda zaten bir tablomuz var.
Yol yüzeyindeki kaplamanın cinsine bakıyoruz. Beton yollar ve ince dokulu asfalt kaplamalarda bu katsayı yüzde bir ile yüzde iki arasında alınıyor. Asfalt kaplamalarda yüzde iki ile yüzde iki buçuk, kırma taş ve çakıl kaplamalarda yüzde üç ile yüzde dört arasında, parke kaplamalarda yüzde dört ile yüzde beş, kuru ve sıkı toprak yollarda yüzde üç ile yüzde altı, gevşek toprak, kumlu, çamurlu yüzeylerde ise bu katsayı yüzde bir buçuk ile yüzde altı arasında alınabiliyor. Tabi burada formüle şimdi tekrar şöyle dönecek olursak D Y eşittir mü R çarpı Q'ydu bizim formülümüz ama buradaki katsayımızı biz mü sıfır olarak vermişiz. Eğer hızımız elli kilometre bölü saatten küçükse buradaki mü R'yi, buradaki mü R'yi aynı zamanda mü sıfır olarak alabiliyoruz. Fakat hızımız elli kilometre bölü saatten büyükse bu durumda aynı tablo yardımıyla buradan mü sıfırı belirliyoruz. Belirlediğimiz mü sıfır değerini şurada bir formülümüz var. Buradaki formülde şuraya yerine koyuyoruz. Ee, sonra hızımızı da tabii yerine koyuyoruz. Aracımızın hızı neyse gene aynı formülde yerine koyuyoruz. Bu şekilde mü R değerini bu formülle hesaplamış oluyoruz. Yani yine bu tabloyu kullanıyoruz. Tablo artı bir tane formülle mü R değerini hesaplamış oluyoruz. Bir sonraki direncimiz hava direnci. Taşıtın hareket eksenine dik bir şekilde etki eden hava direncidir. Formülü de D H eşittir K çarpı F çarpı V kare bölü on üç olarak verilmiş. Şimdi bu neymiş bu değerler? Bunlara bir bakalım. D H dediğimiz hava direnci gene kilogram cinsinden. K dediğimiz hava direnci katsayısı. Bu da gene kilogram cinsinden verilen bir katsayı. Burada F olarak adlandırılan taşıtın hareket doğrultusuna dik düzlem üzerindeki iz düşüm alanı. Bu metrekare cinsinden veriliyor. F eşittir sıfır virgül sekiz çarpı B çarpı H olarak. Bunun da kendi içinde bir formülü var. Burada B ve H değerleri taşıtın genişliği ve yükseklik değerleridir. Formüldeki V değeri ise taşıtın hızını temsil ediyor. Bunu da kilometre bölü saat olarak yazacağız. Bakın gene burada büyük V olarak verilmiş. Hız eğer büyük V olarak yazılıyorsa bu kilometre bölü saat anlamına geliyordu. Ulaştırma dersi için. Araç tipine göre hava direnç katsayısı tablomuz var. Burada da K değerlerinin belirlenmesiyle ilgili. Eğer biz bir yarış otomobili için hesap yapıyorsak burada K katsayımızı yüzde bir ile yüzde bir buçuk arasında, yolcu otomobilinde yüzde bir buçuk ile yüzde üç, otobüs için yüzde iki buçuk ile yüzde beş, kamyon için yüzde beş ile yüzde yedi aralığında bu değerleri alabiliriz. Burada F değerleri de verilmiş ama F değerini zaten biz bir formülümüz var. Oradaki formüle göre hesaplayabiliyoruz. Dolayısıyla buradaki tablodan aracın türüne göre sadece K değerlerini alacağız.
Yine bir sonraki direncimiz eğim direnci. Eğim direnci taşıtın eğimli bir yolda gidişi sırasında eğiminden dolayı gördüğü hareketi kolaylaştırıcı, kolaylaştırıcı ya da zorlaştırıcı dirençtir. Eğim direnci çıkış halinde pozitif, iniş halinde negatif alınmalıdır. D E eşittir Q çarpı tanjant alfa olarak verilmiş formülümüz. Burada D E değeri eğimden doğan direnç. Q taşıtın ağırlığı, alfa da yolun yatayla yaptığı açı. Yani şöyle çizecek olursam araç şurada hareket halinde. Eğer araç yokuş yukarı gidiyorsa şurada eğimden, eğim direnci çıkış halinde ise pozitif alınır. Eğer araç yokuş aşağı iniyorsa iniş halinde negatif alınır. Buna dikkat edeceğiz. Sonra şuradaki açıya da alfa diyeceğiz. Buradaki alfanın e, tanjant alfa çarpı Q dersek, yani aracın ağırlığı dersek buradan da D E değerini bulabiliriz. Bir de yolun yatayla yaptığı açı yerine eğim yüzde olarak ifade edilirse direnci şu şekilde de hesaplayabiliyoruz. Yani diyorsak ki eğer bizim eğim değerimiz yüzde beş diyorsak e, formülü şu şekilde de yazabiliyoruz. Yani aracın taşıtın ağırlığı çarpı eğim değerimiz sıfır virgül sıfır beş, yüzde beşi bu şekilde yazarsak gene D E değerini hesaplamış oluruz. Bir sonraki direncimiz kurba direnci. Yatay kurplarda hareket halindeki aracın ön tekerlerinin çevrilmesi sonucunda yüzeyde oluşan dirençtir. D K eşittir sıfır nokta beş çarpı sıfır nokta sıfır yetmiş yedi çarpı V kare çarpı Q bölü G çarpı R. Şimdi neymiş bunlar? Bunlara bir bakalım. D K kurptan kaynaklanan direncimiz. Q taşıtın ağırlığı, V taşıtın hızı kilometre bölü saat olarak, R kurbun yarıçapı, G de yer çekimi ivmesi. Bu da dokuz nokta seksen bir metre bölü saniye kare olarak yerine yazıyoruz. Bir sonraki direncimiz eylemsizlik yani ivme direnci. Hemen buna da şöyle bir bakalım. Hareket halindeki aracın hızının arttırılması sonucunda oluşan dirençtir. Yavaşlama durumunda bu direnç negatif alınmalıdır. Yani aracımız hızlanıyorsa bu direnci pozitif, eğer aracımız yavaşlıyorsa bu direnci negatif olarak alacağız. Formülde yerine yazacağız. Burada tabii şöyle formülü de görelim. Q değeri gene taşıtın ağırlığı, D A eylemsizlik direncimiz. Burada gamma olarak ifade edilen hızlanma ivmesi metre bölü saniye kare olarak. G yine burada yer çekimi ivmesi dokuz nokta seksen bir metre bölü saniye kare. Şimdi bunlar dirençlerimiz. Harekete karşı dirençler bunlar. Bir de ne vardı bizim? Şöyle yukarıda şekle dönecek olursak.
E, harekete karşı dirençlerimiz vardı. Bir de motor gücünden elde edilen çekim kuvveti vardı. Yani aracın asıl hareketini sağlayan kuvvetimiz vardı. Şimdi bir de bunu görelim. Şöyle aşağı ineyim tekrar. Biraz fazla ineyim. Şöyle. Hı. Şimdi motor gücü G M olarak ifade ediliyor. Eşittir Z T R çarpı V. Bakın buradaki V'ye dikkat edin. Küçük V kullanılmış. Yani e, hız metre bölü saniye cinsinden yazılacak. Zaten şurada bakın gösterilmiş. G M motor gücü, K G M bölü saniye, Z T R yürütücü yani motris tekerlere gelen çekim kuvveti, e, V de hız ama metre bölü saniye cinsinden yazılacak. Burada motris ifadesi sürekli karşınıza çıkabilir bu uygulamalarda. Motris deyince yürütücü tekerler aklınıza gelsin. Yani normal bir araçta ön ve arka olmak üzere iki tane dingil bulunuyor. Bu dingillerden bir tanesindeki tekerler aracın hareketini sağlar. Bir tanesindeki tekerlerse genelde fren sisteminin olduğu durmayı sağlar. Yani ikisi de hareketi sağlamaz. Dolayısıyla bu, bu anlama geliyor. Yani yürütücü motris tekerler bu anlama geliyor. Bu sorularda genelde motris olarak karşınıza çıkar. E, motris deyince aklınıza bu gelsin. E, şimdi burada şöyle bir formülümüz var dedik. Fakat bunu e, bu formülü buhar beygiri cinsinden yazacak olursak bakın formül aşağıdaki haline dönüşüyor. Şöyle G M buhar beygiri cinsinden yani güç Z T R çarpı V, bakın artık V büyük V'ye dönüştü. Hızı artık metre bölü saniye almayacağız. Bölü iki yüz yetmiş. Tabi bu dönüşümler yaparken şimdi bazı katsayılar ekleniyor. Mesela buraya iki yüz yetmiş sayısı bir buhar beygiri dönüşümünden geliyor. iki buradaki küçük V'nin büyük V'ye dönüşümünden geliyor buradaki sayılar. Buradan da çekim kuvvetini hesaplayacak olursak bizim çekim kuvvetimiz Z T R idi. Z T R'yi formülden çekersek G M çarpı iki yüz yetmiş bölü V olarak çekme kuvvetini hesaplayabiliriz. Gerçek hayatta motordaki güç yürütücü tekerlere aktarılana kadar aktarma birimlerinde meydana gelen sürtünme sebebiyle kuvvette kayıp meydana gelir. Çekme kuvveti bu durumda şu şekilde hesaplanır. Bu şu anlama geliyor. Yani burada meydana gelen kaybı bir verim katsayısıyla çarpıyoruz. Bu da birden küçük bir sayı olarak karşımıza çıkacak. Örneğin verim yüzde seksen dersek buraya sıfır virgül sekiz yazıp motorun çekme kuvvetini bu şekilde hesaplayacağız. Ya da bu n katsayısı kaç olarak verildiyse buradaki verilen verim sayısını buraya yazıp bu şekilde çekme kuvvetini hesaplayacağız. Taşıtın harekete geçebilmesi için çekme kuvvetinin harekete karşı olan dirençlerin tamamına karşı gelmesi gerekmektedir. Şimdi bizim aracın hareketini sağlayan tek bir kuvvetimiz vardı. Bu da çekme kuvveti olarak adlandırmıştık bunu. Çekme kuvvetini de burada Z T R olarak tanımladık. Şimdi bir de biz harekete karşı dirençleri görmüştük. D Y yuvarlanma direnci, D H hava direnci, D A eylemsizlik yani ivme direnci, D K kurp direnci, D E de bizim eğim direncimizdi.
Aracın harekete geçebilmesi için bizim bu dirençlerin tamamına karşı gelebilmemiz gerekiyor. Dolayısıyla formülümüz bu şekilde. Bütün dirençleri hesaplayacağız. Hesapladığımız dirençlerin toplamını Z T R çekim kuvvetine eşitleyeceğiz. Diğer taraftan aracın toplam ağırlığı Q, duruş halinde yürütücü tekerlere gelen yük ise Q bir olsun. Yol yüzeyindeki sürtünme kuvveti de F olsun. Bu durumda Q bir çarpı F değeri sürtünme yani aderans kuvveti olur. Ve taşıtın hareket edebilmesi için bu kuvvetin de toplam dirençten büyük olması gerekmektedir. Şimdi burada da Q bir çarpı F toplam direnç olarak belirtilmiş. Sadece arka tekerleri yürütücü olan araçlar için Q bir eşittir iki bölü üç Q olarak alınabilir. Yani bu şu anlama geliyor. Q bir neydi? Yürütücü tekerlere gelen yük. Yürütücü tekerlere gelen yük aracın toplam ağırlığının iki bölü üç olarak alınabilir. Taşıtımızın hareket edebilmesi için şurada aşağıda belirtilen koşulları sağlaması gerekiyor. Şimdi bunun için önce şöyle yazalım. Q bir çarpı F değeri neydi? Bu aderanstı, yani sürtünme kuvvetiydi. Sürtünme kuvveti. Sonra şurada Q çarpı mü R ifadesi geçiyor. Bu da neydi? Delta Y, yani yuvarlanma direnciydi. Yuvarlanma direnci. Bir de Z T R ifademiz var. Bu da neydi? Çekim kuvvetiydi. Aracın çekim kuvveti. Şimdi bu ifadelere göre aracın hareket durumunu değerlendireceğiz. Şimdi birinci duruma bakacak olursak şurada en büyük olan Q bir çarpı F, yani sürtünme kuvvetimiz eğer yuvarlanma direncinden büyükse ve bu da aracın çekim kuvvetinden büyükse bizim bu durumda aracımızın hareket etme şansı yok. E, araçta hareket gözlenmez. Eğer e, sürtünme kuvvetimiz çekim kuvvetinden büyük, bu da yuvarlanma direncinden büyükse, yani artık yuvarlanma direncinden daha büyük bir çekim kuvveti uygulayabiliyorsak bu normal durumdur. Araç bu durumda normal bir şekilde hareketini gerçekleştirir. Eğer çekim kuvvetimiz sürtünme kuvvetinden büyük, bu da yuvarlanma direncinden büyükse bu durumda araç e, patinaj çekerek ilerlemeye başlayacaktır. Buna patinajla ilerleme durumu diyeceğiz. Eğer çekim kuvvetimiz yuvarlanma direncinden büyük ve bu da sürtünme kuvvetinden büyükse bu durumda araç yine patinaj çekecektir ama ilerleme gerçekleşmeyecektir. Araç yerinde patinaj yapacaktır. Bu da bizim dördüncü durumumuzu oluşturmuş oluyor. Şimdi biz bu konuyu niye görüyoruz? Aslında dersin başında demiştim ki biz bir karayolu projesi tasarlamak istiyoruz ve bununla ilgili şeyler göreceğiz. Şimdi bunun onunla bir ilgisi var mı yok mu? Aslında şöyle var. Şimdi biz karayolu tasarlarken geometrik standartlar kullanıyoruz ve kullandığımız geometrik standartlarda mesela diyor ki yolun boyuna eğimi maksimum yüzde sekiz olmalı. İşte oradaki maksimum yüzde sekiz olması ya da yüzde on olması ya da yüzde en fazla kaç olabileceği buradaki araç hareketlerine göre be- belirlenmiş değerler. Eğer biz aracın yol üzerinde nasıl hareket edeceğini, araca karşı olan dirençlerin nasıl etki edeceğini bilmezsek, e, dolayısıyla burada da bahsettiğimiz araç hareketleri durumunu anlayamazsak eğer, O tasarımda kullanacağımız değişkenleri de belirleyemeyiz. Bunlar geometrik standartlar olarak belirlenmiş. Ama ileride olur da karşınıza çıkarsa, geometrik standartların haricinde bir durumla karşılaşırsanız gene kendiniz de bu şekilde hesaplamalarınızı gerçekleştirebilirsiniz. Bir sonraki dersimizde bu konuyla ilgili uygulamalar çözeceğim.